Münafık gün boyunca sürekli homurdanarak olumsuz ve şikayetçi konuşmalar yapar.
Müslüman tüm ahlakı, tavırları ve konuşmalarıyla insanların içini açan, nezih, kaliteli ve pozitif bir insandır. Münafık ise bunun tam aksine her hali ve her tavrıyla çevresine negatif enerji yayan bir varlıktır. Gün içinde yaptığı hemen her konuşmasında münafığın bu negatif ruh halini görmek mümkündür. Zira insanın ruh halinin en net yansımaları konuşmalarında ve üslubunda ortaya çıkar. Güzel bir ruhtan güzel sözler akar. Karanlık ve hastalıklı bir ruhtan ise hastalıklı bir üslup çıkar. Münafığın konuşmaları da işte onun ruh halindeki anormalliğin alarmını verir. Çünkü münafık mutsuz ve huzursuzdur. İki yüzlü, sahte, hain bir kişiliğe sahip olmanın ezikliğini ve acısını hayat boyu içinde taşır. Bu durum konuşmalarında buram buram kendini gösterir. Hiçbir zaman Allah'ın yarattığı güzellikleri görüp onlardan zevk alamaz. Gördüğü her şey ona sıkıntı verir. Hiçbir şey onu mutlu etmeye yetmez. Sürekli şikayetçi bir üslup kullanır. Homurdanır, hoşnutsuzluğunu dile getirir. Münafığın tüm bu şikayetlerinin ortak noktası ise bunların her birinde söylediği sözlerle Müslümanları suçlaması, onları zor durumda bırakmaya çalışmasıdır. Amacı onları sözde kötü niyetli, adaletsiz, vicdansız, düşüncesiz, iyiyi kötüyü, doğruyu yanlışı ya da eksiği fark edemeyen kimseler, kendisinin ise vicdanlı, adil, doğruyu yanlışı, her türlü aksaklığı, eksikliği fark edebilen, dikkati açık ve akıllı biri olduğu imajını verebilmektir. Bu sinsi amacı doğrultusunda binbir türlü yalan dolan, iftira ile Müslümanlara yönelik suçlayıcı ve şikayetçi konuşmalar yapar. Örneğin bir kıyafet görse onda mutlaka bir eksiklik bulur. Kendisi için özel gidilip alınmış bir pantolonu kumaşı istediğim gibi değil, daha kaliteli olsun deyip geri yollatır. Bu gömleğin rengi bir ton daha koyu olmalı deyip başka gömlekler arattırır. Kendisine hediye edilen bir elbiseyi bu benim zevkime tam uygun değil diyerek geri çevirir. Bir sofraya otursa sofrada onun için hazırlanan nimetleri görmek yerine mutlaka olmayanlara dem vurur. Masada pek çok yemek çeşidi olsa orada olmayan bir şey bulup bu niye yok der. Mükemmel dekore edilmiş bir odaya girip oradaki yüzlerce güzelliği övmek yerine kimsenin dikkatini çekemeyecek bir eksikliği bulup onu dile getirir. Dilinde, sözünde hep eksiklik, olumsuzluk vardır. Her insanın, her mekanın, her eşyanın eksik ve kusurlu yönlerini görüp onunla ilgili söylenmek münafığın adeta hayat şeklidir. Tek derdi kendi keyfi ve çıkarlarıdır. Kur'an'da münafığın bu sürekli olumsuz konuşan, şikayet eden, elindeki hiçbir şeyi beğenmeyip kınayan üslubu şöyle haber verilmiştir.
Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Şunların hiçbirine itaat etme. Yemin edip duran, aşağılık, alabildiğine ayıplayıp kötüleyen, söz getirip götüren, gizlilik içinde söz ve haber taşıyan.
Bir başka ayette ise Allah münafığın bu hiçbir şeyle mutlu olmayan, şükretmeyen, nimetleri takdir edemeyen, elindekinin kıymetini bilmeyen ve şikayetçi tavrına şöyle dikkat çekmiştir. Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Siz ise şöyle demiştiniz. Ey Musa! Biz bir çeşit yemeğe katlanmayacağız. Rabbine yalvar da bize yerin bitirdiklerinden bakla, acur, sarimsak, mercimek ve soğan çıkarsın. O zaman Musa, hayırlı olanı şu değersiz şeyle mi değiştirmek istiyorsunuz? Öyleyse Mısır'a inin. Çünkü orada kendiniz için istediğiniz vardır demişti. Onların üzerine horluk ve yoksulluk damgası vuruldu ve Allah'tan bir gazaba uğradılar. Bu kuşkusuz Allah'ın ayetlerini tanımazlıkları ve peygamberleri haksız yere öldürmelerindendi. Yine bu isyan etmelerinden ve sınırı çiğnemelerindendi.
Hazreti Musa aleyhisselam döneminde de onunla birlikte olan bazı insanlar Allah'ın verdiği güzel nimetlere şükretmek ve onda bir hayır görmek yerine acur, sarimsak, mercimek, soğan isteyip bu tip yiyeceklerin yokluğundan şikayet etmişlerdir. Oysa ki bu insanlar bundan önce Firavun'un zulmü altında eziyet görerek çok sıkıntılı bir hayat yaşıyorlardı. Ve Hazreti Musa aleyhisselam da onları bu zulümden kurtarmıştı. Onlar ise bu duruma şükretmek yerine eski zulüm gördükleri ortama hala özlem duyuyor ve hallerinden şikayet ediyorlardı. Ellerinde olana şükredip bunda hayır görmek yerine tamah eden, memnun olmayan, nankör bir ahlak gösteriyorlardı. Allah Müddessir suresinde bu şekilde sahip olduklarıyla mutlu olmayan, sürekli şikayet eden kimselerin durumunu şöyle anlatmıştır.
Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Kendisini tek olarak ve yapayalnız yarattığım şu adamı bana bırak. Ki ben ona alabildiğine geniş kapsamlı bir mal, servet verdim. Göz önünde hazır çocuklar verdim ve sayısız imkan ve fırsatları önüne serdim. Sonra daha arttırmam için tamah eder, doyumsuz istekte bulunur.
Ancak kuşkusuz ki münafık bu ahlak bozukluğunu amaçsız yere uygulamaz. Münafığın ağzından sürekli pis ve kirli konuşmalar akmasının bir diğer nedeni de Müslümanlara olan öfkesidir. Bu öfke münafığın ruhunda hayat boyu dinmez. Nefreti konuşmalarına bir olumsuzluk hezeyanı olarak yansır. İstese de Müslümanların içinde bulunduğu ortamları, onların sahip olduğu eşyaları veya onların güzelliklerini, nurlarını içinden gelerek övemez. Çünkü Müslümanları övmek, onların sahip oldukları güzelliklere iltifat etmek münafığa çok acı verir. Bir Müslümana sadece çok güzelsin demek bile münafığın adeta canından can alır. Her ne kadar Müslümanlara şirin görünmek ve yaranabilmek için zaman zaman böyle cümleler kullanmak zorunda kalsa da bunu sadece mecburiyetten ve büyük sıkıntı duyarak yapar.